Sağlık Bakanlığından yapılan açıklamaya göre son yirmi dört saatte otuz kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. Toplam can kaybı ise dört bin dört yüz altmış bire yükseldi. Bugün toplam otuz üç bin beş yüz elli dokuz test yapılırken bin yüz seksen iki yeni vaka tanısı konuldu. Toplam vaka sayısı yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş dokuz oldu. Bugünkü bin beş yüz yetmiş altı kişiyle birlikte toplam iyileşen sayısı da yüz yirmi dört bin üç yüz altmış dokuza yükseldi. Toplam entübe hasta sayısının üç yüz otuz dokuz, toplam yoğun bakım hasta sayısının ise altı yüz seksen üç olduğu açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter'dan yaptığı paylaşımda test sayısı düne göre bir virgül altı oranında arttı. Yeni vaka sayısı öngörülebilir seviyede. İyileşen hasta sayımızsa dünden iki yüz doksan fazla. Gelecek günler maske ve sosyal mesafe kuralının her ikisinde birlikte uymamıza bağlı. Kontrollü sosyal hayatla riskten kaçınalım dedi.